Boyunca sizlerle birlikte olacağız. Sevgili hocam hoş geldiniz.
Hoş buldum sevgili Arda. Dilerim keyifli bir mücadele olur.
Dileriz hocam. Şimdiden ağzına sağlık. Müthiş bir atmosfer var statta. Evet.
PES FIFA Global iki takıma da başarılar diler. İyi seyirler.
Barış Alper Yılmaz. Sağdan etkili geldiler şimdi. Orta şansı olabilir. Orta geldi. Vurdu kaleye. Pozisyondan sonuç çıkmıyor. Efkan Bekiroğlu pas verdi. Zamanında müdahale. Salay. Şimdi pasını aktarıyor. Top oyun alanı dışında. Besane. Etkili geliyorlar sağdan. Etkili bir pas gelir mi? Kalecinin kontrolünde top. Göztepe. İsmail Köybaşı. Efkan. Galatasaray henüz ciddi tehdit sayılabilecek bir pozisyon bulmuş değil şu dakikaya kadar rakip kalede. Gol şansı! Topu ayağında fazla oyalayınca kaptırdı orada.
Topu ayağında bu kadar oyalarsan kaptırırsın işte.
Çok oyaladı hocam. Topu kime gönderecek? İleri oynadı. Osimhen. Kanada döndü şimdi. Besane. Orada bir omuz müdahalesi. İkili mücadeleyi kaybetti. Topu el değiştirdi. Furkan Bayır öne doğru uzatıyor. Çalan düdük ilk 45 dakikayı sona erdiriyor. Evet. Evet, oldukça heyecanlı bir mücadele oluyor. Fakat her iki takım da şu ana kadar gol sessizliğini bozmuş değil değerli izleyiciler. Bakalım neler olacak.
Hocam ilk yarı için değerli düşünceleriniz neler?
İlk 45 dakikada oldukça göze güzel gelen bir oyun vardı sahada sevgili Arda. Ancak ikinci devre taktiksel anlamda birkaç değişiklik olması kaçınılmaz gibi duruyor. Bakalım izleyip göreceğiz.
Ağzına sağlık hocam. Bakalım izleyip göreceğiz. Evet, ilk 45 dakika golsüz tamamlanıyor. İkinci yarıda gol sesi gelecek mi? İzleyip göreceğiz. İkinci yarıyla kaldığımız yerden devam ediyoruz mücadeleye değerli izleyiciler. Olaitan. Oradan offside çizgisine takılıyor.
Offside.
Galatasaray bir oyuncu değişikliği yapıyor şimdi.
Taze kan lazımdı oyuna. Güzel hamle.
Evet hocam, yerinde bir değişiklik. Bence de. Taha Altı kardeş. İki takım da temkinli, kontrollü bir oyun sergiliyor. Çağatay hocam, maça genel anlamda şöyle bir bakacak olursak ortada bir maç diyebilir miyiz?
Yani iki takım da oldukça temkinli oynuyor Arda. Yani bu iş futbol oyunundan çok satranç oynamaya benzemiş. Benim hoşuma gitmedi.
Evet, bakalım neler olacak hocam. Arkadaşlarına bakıyor. Leroy Sané. Salay. Güzel hareketler. Yerde kaldı. Gözler hakeme çevrildi. Devam kararı geldi hakemden.
Tartışılır bu pozisyon.
Evet hocam. Bir pas. Ve Efkan. Yuan. Bir top kaybı orada. Ve faul, serbest vuruş kullanılacak. Hakemden uyarı geliyor. Bir kez daha yaparsan kartı gösteririm diyor.
İnsaflı davrandı hakem. Ben olsam sarıyı göstermiştim.
Bir şut. Kaptırılan top.
Onu da kaptırmazsın be.
Sanchez. Sağ alandan taşıyor topu şimdi. Birisi sonuç verdi, top el değiştirdi.
Müthiş yükseldi. Çok etkili geldiler ama sonuçsuz kaldı pozisyon.
Atak etkiliydi.
İstediği noktaya gönderemiyor topu. Net pozisyon, karar faul. Sadece sözlü bir uyarı geldi hakemden. Kart sınırında dikkatli olması gerekiyor. O noktada iyi çekti topu. Bir kez daha arka alana. Son düdük geldi ve bu müthiş mücadele sona eriyor. İki takım da müthiş mücadele etti gerçekten ama maç beraberlikle sonuçlandı. Sahada kazanan çıkmadı. Fakat tribünler ve ekranları başındaki siz değerli izleyiciler, umuyoruz ki güzel bir futbol keyfi yaşadınız bugün. Hocam bugünkü maçı özetlersek kısaca.
Her iki devrede de birbirinden farklı bir oyun olduğunu söyleyebiliriz sevgili Arda. İki takımın da zaman zaman karşılıklı atakları ve hataları oldu ama neticede iyi bir maç oldu.
Kesinlikle hocam, ağzına sağlık. Evet, canlı yayınımız sona erdi sevgili seyirciler. Yayında ve yapımda emeği geçen tüm PFG ailesine teşekkür ediyorum. Her şey gönlünüz